Sadece yirmi bir gün şekeri bırak, bak neler oluyor. Sadece üç hafta boyunca şekeri tamamen bırakırsan, şeker yok, tatlı yok, abur cubur yok. Sadece yirmi bir gün enerjin patlar, vücut artık şekeri değil yağları yakar. Daha temiz, daha kalıcı enerji. Trigliserit yüzde elli azalır. Kalp damar sağlığında şok bir iyileşme. Evet, tansiyon düşer, nabız dengelenir, çarpıntılar biter, ödem çekilir, beden hafifler. Ağrılar azalır, uyuşmalar yok olur. Sinir sistemin rahatlar, başın, belin, dizin susar. Anksiyete gider, ruh halin düzelir, gerginlik biter, stres kaçar. Ve bel çevresinde dört santim, tam dört santim erime sadece üç haftada. Yanlış duymadınız, üç haftada. Bitti mi? Bitmedi. Görmen netleşir, beynin açılır, böbreklerin rahatlar. Sadece yirmi bir günde şekeri bırak, hayata geri dön. Deneyenler çok memnun. Sen de dene, sonucu sen de gör.